Herkese merhaba, iyi günler dilerim. Bugünkü videoda sizlere Canon PowerShot otuz üç elli I S, yani I S de olabilir tabi. H D dijital fotoğraf makinesini incelemek istiyorum. Bende vardı bu, epeydir de var. Gayet düzenli bir şekilde kullanıyorum. Evet, Canon'un ürünü. on altı megapiksel kamerası var. beş x optik zoom'u var. Şimdi açalım. Menüsünden de bakalım birlikte. Bakın şuradan, şu gösterdiğim yuvarlak yerden ayarları değiştirebiliyoruz. Şu an kamera modunda. Bakın basittir. Benim fazla bir tırnağım yok. O yüzden şu an zorlanıyorum. Zoom, zoom'u göstereyim. Zoom burada. Şu üst taraftaki tırnak yerinden zoom yapabiliyorsunuz. Burada modlar değişiyor. Sessiz mod. Sessiz kullanım için diyor. Sesleri ve flaşı kapatıyor. Burada balık gözü efekti. Şu şekilde balık gözü derin çekiyor. Normalde daha pratiktir de. Evet, süsleme. Canlı renklerde süslemeli çekim yapıyor. Şu an içinde dahili hafızası tabi boş geliyor. Ben otuz iki taktım. otuz iki gigabayt hafıza kartı var. otuz ikiyi destekliyor. Yeni başlayanlar için sessiz çekim, otomatik flash modu bu. Bu da otomatik modu. Kendi seçiyor. En güzeli de budur zaten. Sahneyi kendi seçiyor. Otomatik çekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şarjı bu epey gidiyor. Yaklaşık bende beş senedir bu cihaz ve bataryası bitmedi işin ilginci. Yani müthiş o anlamda. Bataryasıyla beraber geliyor. Yaklaşık bir saatte doluyor bataryası. Ee, kullanımda, e, kamera kaydı değil, ben daha çok fotoğraf çekimi yaptım. Ya bana bir hafta falan gidiyor böyle aralıklarla kullandığım için. Çok kullanırsam o da. Burada menüsü var. Menüsünü göstereyim. Fonksiyonları gösteriyor bakın. E, on altı megapikselde dört bin altı yüz sekize üç bin dört yüz elli altı, yani iPhone'lardan bile, yani zaten iPhone da var bende. Onun ayarında resim çekiyor. Yani şu an ikinci elini falan bulabilirsiniz. Yani bulursanız kaçırmayın bence, güzel cihaz. Burada menüden geçişler yapabiliyorsunuz. Şöyle bir saniye bir kapatayım. Tekrar açayım. Bakın açılan halini göstereyim lensini. Lensi burada. Gerçekten de güzel yani. beş x zoom'u dediğim gibi var. Buradan çektiğiniz şeyleri izleyebilirsiniz. Çektiğiniz resimleri. Şuna bakalım. Evet, tekrar basınca kapanıyor menüsü.
Fonksiyonlar. Konu seç diyor. Flash'ı buradan yapabiliyorsunuz. Flash geri otomatik patlar diyor. Menüye girelim. Kırmızı göz. Evet, dijital zoom şöyle. Burası aşağı yukarı buradan yapıyorsunuz. Dijital zoom standart, flash ayarları, ön izleme, göz kırpma, ekran görüntüsü, tarih baskısı bende kapalı. Buradan yana, şu aynı zamanda artı gibi düşünün. Sağa sola ileri geri yapabiliyorsunuz. İpuçları, L C D parlaklığı, başlangıç resmi. Bakın ne kadar hafıza olduğunu gösteriyor. Dosya no verme, lensi kapatma, güç koruma, saat dilimi, tarih ve saat, video sistemi, dili, hepsini sıfırla. Ben memnunum. Hani almayı düşünen varsa, görmüşse daha önce, acaba alsam mı diye, temizini bulursanız kaçırmayın. Bence alınabilir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. İyi günler dilerim. Sağ olun.